Çorum Belediyesi Sıklık Tabiat Parkı'nda Gençlik Obası kuruyor. AK Parti Çorum Milletvekili ve M K Y K üyesi Ahmet Sami Ceylan, AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatcı ve Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, belediye tarafından çalışmaları büyük bir hızla sürdürülen Gençlik Obası'nı inceledi.
Anladığım kadarıyla tüm halkımıza açık.
Açık.
Herhangi bir ücret talep etmeyeceğim.
Ücreti yok. Gençlerimize programlar yapacağız tabii. Böyle her geldik bir gece kalacak değil. Grup grup. Grup grup. O Milli Eğitim'le de zaten anlaşmamız var. Üniversiteyle de var. Üniversite öğrencilerimiz, e, Milli Eğitim'deki lise, ortaokul öğrencilerimiz gelecek doğanın içerisinde bir gece, iki gece konaklamalı. Okuma kampı, şiir kampı, tematik kamplar, geleneksel oyunlar, e, ciritti, okçuluktu. Bunları öğreteceğimiz alanlar, özellikle okçulukla ilgili böyle güzel bir eseri. Türkiye'de başka da örneği şu anda yok.
Sıklık Tabiat Parkı içerisinde yapımına başlanan sekiz dönümlük obada altı metre çapında on çadır, on beş metre çapında bir otağ ve bir ek bina yapımı çalışmaları tüm hızıyla sürüyor.
Değerli başkanımızın ve sizin anlattığınıza göre de burada tüm Çorum ve Çorum dışında misafirlerimiz de etkinlik
Tabii.
Bölgeye de hitap edebileceğiz.
yapmak için, sosyal etkinlik, kültürel etkinlik yapmak için bir gün, iki gün burada kalabilecekler ve herhangi bir ücret de ödemeyecekler.
Konaklamalı kalabilirler. Yok, hayır.
Tebrik ediyorum başkanım. Güzel bir proje.
Çocuklar, gençler özellikle.
Dediğinize göre de Türkiye'de bir ilk olan bir proje.
İlk proje evet. Bu tarzda ilk proje.
Her zaman olduğu gibi Çorum'da ilk projelere imza atıyor belediye olarak.
Herkes yapamaz diyoruz.
Herkes yapamaz. AK Parti yapar ve Çorum Belediyesi de öncülük yapar.
Evet.
Çok duygulandım, gurur duydum. Hem tarihi yaşatmak, hem gençlerimize geçmişi anımsatmak ve güzel olan da herhangi bir belediyemizin ücret almadan biraz önce söylediğiniz etkinliklerin hepsini burada rahatlıkla yapılabilecek, rahatlıkla misafir kabul edebileceğiz. Başkanımızın nezdinde Murat Bey, belediye başkanımız ve tüm ekibi tebrik ediyorum.